Arkadaşlar! 30 saniye sonra Rıfkı'nın işi bitik. İşaret verince helvaları dağıtmaya başlayın. Bana da kocaman bir tabak ayırmayı unutmayın ha! 20.
Allah'a ısmarladık Güle güle Sayın Başkanım.
Oldu bu iş! Tamam oldu! Hadi helvaları dağıtın çabuk! Helvaları dağıt!
O kadar yalvardım, maaşıma bir zam yapmadan gitti. Gel de böylelerinin arkasından rahmet oku.
Sen eşyol eşek.
Beni bağışlayın Sayın Başkanım.
Astır lan! Şimdi kasabalıya ne diyeceğim?
Bütün arkadaşlarımın adına Sayın Başkan'ı tebrik ederim.
Sağ olasın, biz de tebrik ederiz Sayın Başkanım. Size söz veriyorum arkadaşlar, belediye reisi olunca her dediğinizi yapacağım.
Sağ ol, Bir dakika beni dinleyin.
Siz de sağ olun.
Reisiniz konuşacak. Sizden özür dilerim, ben ölmedim.
Niye ölmedin Teres?
Ne yapacağız şimdi?
Halkı aleyhine kışkırtacağız.
Yürü!
İçeride mi?
Evet. Gitme. Kimseyle görüşmek istemiyor.
Sahtekar! Çık dışarı! Dışarı çık dışarı! Dışarı çık!
Korkak herif!
Dışarı! Göster kendini! Sahtekar herif! Aldattın bizi!
Çık diyorum!
Sahtekar!
Sus lan! Arkadaşlar, size bir itirafta bulunacağım. Yağmurun yağmasını ayaklarımın ağrımasından biliyordum. Satılmış ağanın altınlarını tesadüfen buldum. Ayağıma çivi battı. Durmuş'un iyi olması basit bir düzmeceydi. Rüstem Ağa'nın oğlunun iyi olmasına hala şaşıyorum. Ben sizin bildiğiniz gibi bir ermiş değilim. Bu yüzden başkanlıktan istifa ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Geliyor seninki. Güle güle başkanım.
Sayın başkanım bir dakika. Rica ediyoruz bizi bırakmayın. Tekrar başkanımız olun.
Biz iyi insanlar değiliz. Halkı kazıklamak için ne varsa yaptık. Siz bizi yola getirmeye çalıştıkça size düşman olduk.
Ama şimdi anladık ki siz bu kasaba için lazımsınız. Bu kasaba halkı size çok şey borçlu. Ne olur bizim tekrar başkanımız olun.
Hatanızı görürsem tekrar ceza yazarım.
Yazın.
Yazın.
Helal olsun.
Artık kanunsuz iş yok.
Helal olsun.
Başkanım! Başkanım bizi bırakmayın ne olur.
Başkanım, başkanım ne olur bizi bırakma başkanım.
Durun lan! Arkadaşlar, arkadaşlar, hemen içeri girelim. Yağmur yağacak. Korkmayın lan, gök gürledi.